Spor Toto üçüncü Lig birinci grupta Ankara Demir deplasmanına konuk olan Altay, rakibini Necdet Kanan'ın doksan artı dördüncü dakikada gelen muhteşem şutuyla yıktı. Siyah beyazlılar bu galibiyette hem üç puanı hem de liderliği söktü aldı.
Spor Toto üçüncü Lig birinci grup mücadelesinde Altay Ankara Demirspor deplasmanına konuk oluyor. Mücadeleyi Erdoğan Özkaya, Vedat Demir ve Fettah Yiğit hakem üçlüsü yönetiyor. Altay maç öncesi kenetleniyor. Ve ilk vuruş ev sahibi ekipten geldi. Murat'tan Hüsamettin'e bir pas. Hüsamettin fakat savunma araya giriyor.
Aha çok iyi.
Emre'den pas. İçeri şut fakat top dışarıda. Yükleniyor Ankara Demirspor. Aşırtma bir vuruş Süleyman'da kaldı. Altay yükleniyor. Bu kez bir şut geldi. Kaleci Erşen uzanıyor köşeden. Çıkarıyor topu. Ankara Demir atakları, kafa vuruşu, top üstten dışarıda. Muhammed Enes ve Süleyman bu topa çıkmışlardı. Şimdi Selçuk Kılıç. Top üstten dışarı çıkıyor. Savunmaya da çarptı bu top. Aşırtma bir vuruş geldi. Altay'da Gökhan Şahin gole izin vermiyor. İhsan Furkan, İhsan Furkan zayıf bir şut. Top kaleci Erşen'de kaldı. Altay bir şut daha. Bu top da dışarıda. Süleyman bu pozisyonda yine başarılı ve karşılaşmanın hakemi faule hükmediyor. Bir şut daha geldi, top dışarı çıkıyor. Altay aradığı golü bulamadı henüz. Bu pozisyonda bir müdahale var. Karşılaşmanın hakemi Erdoğan Özkaya ikinci sarı karttan kırmızı kartını gösteriyor Mert Sarı'ya. kırk üçüncü dakikada on kişi kaldı ve görüntülerimiz ikinci yarıdan. Gökhan'ın pası, Emre, top üstten dışarıda. Halil Karataş ortalıyor. Kafa vuruşu gelmedi ve top dışarı çıktı. Orta Erhan Kurt. Top Erşan'da kalıyor. Altay aradığı golü bir türlü bulamıyor. Bu pozisyonda sert bir müdahale var. Bilal Emre'yi düşürüyor ve ikinci sarı karttan kırmızı kartını görüyor. Ev sahibi ekip dokuz kişi. Furkan'dan ara pası, top ağlara gidiyor fakat karar offside. İşte yeniden izliyoruz pozisyonu. Çok kritik bir karar geldi. İhsan Furkan, top dışarıda. Bir şut geliyor, top direkten döndü. Oldukça tehlikeli bir pozisyon atlattı Altay kalesi. Hüsamettin, fakat vuruş çok kötü. İbrahim Akın'dan harika bir pas. İbrahim Ferdi inanılmaz bir pozisyon harcıyor Altay. Şimdi uzaklardan bir şut. Bu top da dışarı çıkıyor. Orta geldi. Hüsamettin'in kafası.
Şimdi İbrahim Ferdi kaleciyle çıkarıyor. Altay yükleniyor, gol arıyor fakat bulamıyor. Bu kez Halil Karataş'ın pasını Hüsamettin kaçırdı. doksan artı dördüncü dakikada Necdet Kapa muhteşem bir gole imza atıyor. Altay maçın son uzatma dakikasında işte bu şekilde bir sıfır öne geçiyor. Aradı golü Altay ve nihayet uzatmalarda buldu. Muhteşem bir sevinç var ve karşılaşmada bu skorla sona eriyor. Altay son dakikalarda hem üç puana hem de liderliğe uzanıyor.
Beyler, öncelikle tebrik ederim. Yani böyle önemli bir haftada güzel bir deplasman, Ankara bizim de ciddiye aldığımız bir rakipti. O yüzden çok önemli bir üç puan oldu bizim için. Ee, ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık. Vura vura gitmeye devam edeceğiz inşallah.